Gel benimle. Bak seni manyak gibi oynatacağım. Gel benimle. Bekliyoruz. Şu anda Frankfurt 1 serverını aklımızdan çıkartıyoruz. TR'de olduğumuzu atıyoruz. Bayağı bekliyoruz. Bak şimdi gel buraya.
Çabuk.
Sadece bekleyin Tispan'da zaten roundu kazanıyorsun. Gel şuraya.
Kanka o pikle buraya dikkat edin.
Tamam, ben bu tarafa bakıyorum.
Kör atacağım.
Solumuzdan bir Reyna gelecek.
Yakın adam yakın. İki var burada. Ha, kule de var. Kule geldi. Kule var.
Gel şimdi.
Last player standing. Spike down.
Bir dakikadır bekliyoruz orada ya. Ya nasıl bakıyorsun oraya Berk?
Kanka sahibi çok iyi tutuyorlar da.
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days.
Top side, bro, one side.
One enemy remaining.
Nice.
City, city.
You are so
Red ok tarafından tespit edildi. Burada saklanabileceğini düşündü. Bir an için deşini kullanıyor. Üstüne doğru gelecekler. Ve Fred iyi bir açı yakaladı. Orada 3 oyuncu var Fred'e. Mükemmel bir açıklık verdiler ve Fred öyle mi kullandı ki bu
Tekrar A girecek ya.
Yakıştıramadım. Bir düşman kaldı. Spike
Kutuda kaldırdı aynen.
Iskalama. Fazla uzaklaştım.
Yamış silahı yok.
Burası gayet uygun.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Hadi bakalım.
Tek tabanca. Spike B'de düştü.
Helal oğlum be.
Gidiyorum.
Anne.
Sahte ışınlanma.
Aa ölmedi. Neredeydin lan?
Kanka hiçbir fikrim yok. Helal oğlum be sana.
Down. And now it's 3 against 1. He's waiting for a peek out. That's one shot. You're actually dropping down. This is such a bold play. He gets another. The fast lane. This is so sick from Redux. Oh.
Spike A'da düştü.
Helal olsun.
Kanka Heaven'dan pikler çocuk.
Evet. Geliyor hatta. Aha köpek açtı. Kursun. Kur kur plan plan plan.
Spike yerinde.
Oy. Heaven one.
Bir düşman kaldı.
Nice lan oğlum sana. Nice lan.
Nice lan. Giden kalabalık bir grup hareketlendi. Tekvan ateş etmedi burada. Rastgele ateş etmek istemiyor. Viper wallbang headshot'la yakaladı. Şu ana kadar 3 kill de kendisinden takımı için. 2v4'te şimdi Sasuke iyi döndü arkasına. Tekvan'ı da buldu. 74 canı var Sasuke'nin. Bir oku da var. Ve yarıya kadar almaya çalışacak mı Sasuke? Atılan bir keşif oku bunu kırıyor.
İleriyi tarıyorum.
Kendisi de bir tane kullandı. Bir flash. Sasuke iyi döndü buna. Yakaladı Laz'un, artık süresi de var. Yarıya kadar almaya çalışacak mı? Vellas. Wallbang headshot iki tane. Bir tanesi wallbang değil ama clutch bu Sasuke. Olağanüstü belki.
A oynuyor oğlum, ne geç.
2 2 2.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Yakar.
Ultini atsana ya. Ulti Ulti aç.
Bir düşman kaldı.
Ha, ulti aç.
Spike A'da
Vurmuyorum.
Long long. Ay.
Kat atmayacağım.
Bro.
Night night.
One enemy remaining.
Okay. Body shot Barry. We'll take care of it.
Lan değil makine.
Biri de ukan.
I'm gonna wall elbow. Backside one.
Let's go, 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 ITP, go.
One can be here.
Wait, wait, go, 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 go.
Nice abi.
Chamber, I think is 8 bit.
You're both low.
One enemy remaining.
Nice.
Last player standing.
80, 80.
Yeah.
Spike A'da düştü.
Sıradaki.
You can teleport maybe. You're two there at least.
Sky
Brim and Sky are there. For sure.
Just wait, just chill.
Cypher B player.
Çanta yolda.
Geçtim.
Bir düşman kaldı.
Iskalama.
Must be player. Alan.
Spike yerinde.
I got city.
Ups clear. Yeah.
Good in team play.
Let me go first, I got spectre.
Put down. That's such ball sack.
Let's go, let's go, let's go.
One enemy remaining.
Go back behind me, bro. <laughs> Go back to lurking, bro.
Flawless.
İndi.
Nice oğlum.
Silah var.
Spike yerleştirildi.
Bıçaklandın.
They'll figure it out, but look how deep Birdie is already onto the site. Nobody's even looking for him. Nobody's even looking for him. Yoshi just gets clapped. Now flash out, but they don't even see Rustin. How don't they clear Rustin? You gotta look logs. He's the last one standing in a 1v1 Ravish.
No way. He was flashed and he still got him. And he takes.
Alright, I'm a little slow line up. Give me a sec.
How can
Yo, plant the bombs on.
Chillin. Here, you have heal. Willis, you have heal. Willis.
I'm dead, I'm dead.
Yakın iki. Hepsi öldü.
Nice. Markete görüş attım.
Flashlayacağım mı? Yok, flashlamıyorum.
Görmedim. Seyirci çekme attım.
Ben koruyacağım. Ben koruyacağım.
Seyirci görmedim. Kapıyı kapattım. Nice.
Ne olur ben.
Dur bekle. Bekle bekle bekle.
Biri işaretlendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al elini ne olur.
Viper ultisi var. İşler karışabilir mi? Heytex atlayan oyuncuya karşı kill alıyor. Gardında da bir oyuncu var. Ve Heytex spray transfer denedi. Combat ve ulti kullanabilir. A'ya gidebilir ama bunu tercih eder mi? 24 saniye kala. Spike kendisinde değilmiş zaten, pardon. O kadar Bu spike alması gerekiyor her şeyden önce.
Bir düşman kaldı.
Yani TP'yi aldı da özür diliyorum. Spike aldı da şu an problem büyük. Combatry kurmaya çalışıyor. Çok güzel deneme. Stern atlama fake'i verdi. Combatry'de bir fake TP attı Stern. Şu anda kutuda bir smoke bırakıyor Combatry. Stern bu smoke'tan çıkacak ve Combatry harika bir iki clutch'la.